Evet arkadaşlar, iki kişi kaldı. Birinci olmaya çalışacağım. Aynı zamanda babamla oynuyorum. Neyse, birinci olmaya çalışacağız. Şimdi iki kişi kaldı. O yüzden ben de bir deneyeyim dedim. Baştan video çekmeyi istemedim. Şimdi iki kişi kalınca ha, şuradan.
Alacağız bu oyunu. Nereden çıktın baba oradan? Heh. Yukarı çıkalım ki. Orada ölmek daha kolay. Fırtına geliyor.
Şok dalgası. İşte iki kişi kaldı. O yüzden de ben de video çekeyim dedim. Yenersek filan. O yüzden çekeyim.
Ben bundan gidiyorum Uzaycığım.
Neden? Bak, fırtınaya çıkarsan.
Sanmıyorum.
Oo, egzotik. Hangi salak?
Hemen sen de gel. Karşıdan çıkıyorsun çabuk.
Hangi salak bunu bıraktı acaba? Krusty tabancası. Bu arada arkadaşlar, bunu ateş edince bir kere tanıtmak için ateş edebilir miyim?
Tabii ki.
Ama balon takacaksın sırtına. Sonra bunu böyle balon oluşuyor.
Çok iyi.
Arkadaşlar. Sonra böyle gidiyor.
Evet.
Aa.
Evin içine gir Uzay.
Hayır. Stresliyim. Hayır. Yes. Ya ben kaçar. O sende. Diğeri sende baba. Birinciliği al. O sende.
Şu ateş ediyor. Sen onu öldürürsün. Aynen.
Bismillah.
Şimdi. Hadi be.
Aa ya yine mi ya? Of hayır. Yine ikinci oldum ya.
Ya olabilir öyle şeyler.
Neyse, izlemek isteyenler izleyebilir. Hadi bay bay. Bu video bu kadardı.
Şimdi birinci olacağız.